Merhaba arkadaşlar, ben Ege. Bugün beraber Grindcraft diye bir oyun oynuyoruz. Valla ben bu oyunu çok sevdim. Böyle Minecraft'ın birebir farklısı. Oduna vuruyorsun. Buradan onu oduna dönüştürüyorsun falan. Crafting table ve stick yapalım. Sonra bunlarla balta alıyorsun. Baltayla odunu daha çabuk kırıyorsun. Mantıken. Gördüğünüz gibi böyle böyle ilerliyorsun. Bunu alınca mine açılıyor. Mine'la da kazıyorsun böyle. Böyle çok ilerliyorsun falan. Tabii ki de ben bu bölümde hepsini yapmayacağım. Böyle bir oyun olduğu için bölümü en yakın on dakika tutacağım. Ee, ilk hedefimiz ne olsun? Ee, bunları otomatik yapmak. Ya da videoda yapabildiğimiz her şey. Bakalım neler yapabileceğiz, neler yapamayacağız. Otomatikleştirmek için bunlar lazım. Bunlar için de bu lazım. Yani bu lazım. Bunun için de bu lazım. Ki bu, bundan beş tane yapmak ne kadar kolay artık siz düşünün. Şöyle yapar yapalım. Hop, kılıca girince de böyle iki yer açılıyor. Hop, şöyle yapalım. Böyle böyle. Oyun böyle işte, ilerlemeye çalışıyorsun. Ben bunda bayağı bir ilerlemişliğim vardır. Ee, yani konuşacak bir şey bulamıyorum. Koyun öldürelim. Bir şeyler çıkabilir belki. Sesimi yükselttim. Videoda sesini duyuyorsun. Spider, örümcek öldürüyoruz. Acımasızız. Ölün örümcekler, ölün. Ee, like atın. Abone olun. <laughs> Aklıma bir şey gelmiyor. Bir şeyler yapın siz. Kafanıza göre takılın. İster izleyin, ister izlemeyin. Sorun olmaz. Ben eğleniyorum. <laughs> Böyle video mu olur ya? Evet, oyunumuz tamamen bundan ibaret. Başka hiçbir şey yok. Bunları kazıyorsun, o kadar. Bitti. Bu kadar, başka bir şey yok. Yani yapacak da bir şey yok yani. Böyle bir oyun yapmışlar. Oyna, oyunlar oynanmak için vardır. Yoksa niçin oyunlar vardır ki? Oynanmamak içindir. Değil mi? Oyun yapıyorsunuz, oyna... Aha, yok oldu. Yok bir şey, yok bir şey. Siz takmayın. Şu anda siz bir şey görmediniz. Gözünüz kapalı. Ee, e bu arada aa, reklam geldi. Hop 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 hop, yapmayın. Ha, kapatın. Videoyu kapatın.
Kapatın videoyu reklama. <laughs> Benim trollüğüm bunların hepsi. Benim kabiliyetsizliğim. Ne ne ne. Neyse videoda bir dur lan, ban yer miyim? Neyse. İnsanlar saçma. Kıs oyunun sesini. Heh. Şöyle aa demir çıkmış. Şansa bak, tam da demir çıktığı anda ölüyoruz. Bu bir herhalde ee, olasılık çünkü demir bayağı zor çıkıyor buralarda. Ya şundan duvar yapmalıyım. Aha iki tane duvar yaptım. Ne kadar zekiyim. İki duvar çok işime yaradı. Aha demir çıktı. Vay vay vay. Ben böyle demirleri. Demirlerden tabii ki de bir şey yapacağız. Heh. Yok demir alsak hiçbir şey yapmayacağız. Mantıklı olurdu. Demir al hiçbir şey yapma. Neyse biz inek öldürelim. Kafanızı siz böyle yormayın. Hatta siz gerekirse bu oyunu oynamayın. Bağımlılık yapabiliyor. Bir tane daha lazım. Sonra e, otomatikman kalkacak buraya. Yani villager yapacak. Neden villager yapıyor ki? Keşke Minecraft'ta da böyle bir şey olsa. Düşünsenize Minecraft'ta götürüyorsunuz e, villager'ı madene git kaz diyorsunuz. E, elmasla falan dönüyor. Çok güzel olmaz mıydı? Böyle bir mod yapsınlar. Evet, bunu izleyen varsa böyle bir mod yapsın. Heh, değil mi? Değil mi? Böyle bir mod yapmak çok akıllıca olur. O yüzden yaparı tebrik ederim. <laughs> Abi ben şu anda savaşta mı ne? Neyse hadi. Gene iyiyiz Ege. Aldık. Bunun için de. Bunun için. Heh. Abi toprak. Toprak gelsin. Evet toprak böyle. Böyle de toprak kazıyorsunuz. Ee, bunun için kaç tane toprak gerekiyor? Aa bunun için kaç toprak? sekiz. Yarısı kadar. Yani oyun böyle. Like atın, abone olun. Az önceki trollüğümü unutun. Tek yapmak istediklerim bu. Bunları yapın, bayağı iyi olur. Evet oyun böyle. Ben kaç kere oyun böyle dedim. Neyse. Takmayın. Neden şurada buğday tarlası var? Direkt gerçek dünya yapalım burada çalışmak yerine. Evet siz bu videoyu izlemeyin. Buğday tarlası yapın. Madene gidin, bir şeyler kazın. Hatta e, tavuk öldürün. Yok öldürmeyin ya. Can Your Pet izleyenler bilir. Tavuk öldürmeyin. Hatta ben tavuk... Üzgünüm dostum. Hayır öldü. Neyse. İşte oyun bundan ibaret. Heh. Hop. Abi Allah. Su gerekiyor. Su Yapmak için de buna ihtiyaç var. Demire. Demir de hani kolay, dediğim gibi kolay bulunan bir şey değildir demir. Oh. Elmas çıkabilir. Ya, gerçi şimdi çıkmaz. Daha ben demir bulamıyorum. Elmas, elmasa gibi geçiyoruz. Evet. Demir bulamadan elmas. Bayağı akıllıca olurdu. El, altın. Paracıklar, paracıklar gelsin buraya, elmas paracıklar. Hmm, bence elmas paracıklar iyidir. Evet, elmas paracıklar bayağı iyi. Ee, Allah'ım delireceğim. İki tane demir istiyorum. Çok mu fazla? İnek öldür. Öldür inekleri. Ya iki tanecik demir yani. Çok mu fazla? İki demir. Gözünü sevdiğim. Elini öptüğüm. Demir istiyorum ben. Pardon. Demir istiyorum ben. Siz evde böyle yapmayın. Anneniz falan kızar. Şimdi kötü örnek de olmayayım size. Ya ne kadar iyi bir insanım işte. Görüyorsunuz ne kadar iyi bir insanım. Full video konuşarak geçti. Siz oyuna konsantresiniz. Ben hiçbir şeye. <laughs> Ben de oyuna konsantreyim. Bir de konuşuyorum. Lak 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 lak. Emre'nin Le <laughs> Emre Leyleğin ömrü lak lak lakla geçer. Hmm, olabilir aslında. Lak lak. Lak lak deyince aklıma lake geliyor. Lake de göl demek. Ki böylece emreklerin ömrü gölde geçermiş. Ama neden o zaman uçuyorlar onlar? Çok mantıksız. <laughs> Ya benim düşündüğüme bakın ya. Zombi kesiyoruz. Ne kadar zor kesiliyor. Gelecekte valla ben ilerlediğimde ee, şu arkadaşımın ne yapmıştım? E, bu arkadaşı ben yapmıştım. Çok yakışıklı olduğundan. <laughs> Şimdi gidecek herkes onun gibi görünecek. Görünmeye çalışacak. <laughs> Çok yakışıklı olduğundan falan. Oh. Bu videoyu hiç kimse izlemeyecek biliyorum. Ama umurumda bile değil. <laughs> E, yarım saattir kasıyorum. Demir mi çıkmadı? Allah'ım. Ben şuradan alayım bunu. Ha, demir mi çıkmadı? Yarım saattir kasıyorum. Ya bu ne ya? Abi delireceğim. Ee, video on dakika değil de on beş dakika olsun. Başında on dakika demiştim. Videoyu izleyenler de görecek. Aha bu neden on beş dakika? Burada değiştirdim bak. dokuzuncu dakikada değiştirdim. Buna iyi bakın.
Ya da fikrimi mi değiştireyim? Allah, bir şey oldu. Bir şey oluyor. Karnım guruldanıyor. Neyse, benim tüm dediklerimi unutun. Şimdi asıl konu. Güzel bir yemek nasıl yapılır? İlk önce bir ineği kesin. Tavuk gelirse onu kesmeyin. Tavuklar öldürülmemeli. Tavuğun öldürülmesine karşıyım ben. Hatta civciv bile almayacağım. Ve kesinlikle adını Hamantas koymayacağım. Neyse. Neyse. Ee, konumuz unuttum. Kitap yok. Okuruz. Amcalarıma vereyim. Amcam kitap ister misin? Yok, istemiyor. <laughs> Çok güzel bir video oluyor. Gerçekten tebrik ediyorum kendime. Yarım saattir demir alıyorum. Bir tane bile bulamadım. Bak aslında bir tane bulmuşum. İki tane bulamadım demir. Neyse hadi. <laughs> Geç bu konulara geçin. Ee, böyle şeyler. Oyun işte sheep öldürüyorsun. Sugarcane, gravel, dirt. Bunları kasıyorsun, kasıyorsun. Sonra geliyorsun şurada arttırıyorsun bunları. Kesiyorsun her şeyi böyle böyle. İşte böyle oluyor. Ben de bilmiyorum, sesimi arttırdım. Neden ben de bilmiyorum. Çünkü çok akıllıyım. İnsanlar akıllı olduğunda seslerini arttırır. Evet. Harika bir cümle. Siz eğer akıllıysanız sesinizi arttırın. Tiyatrocular falan hiç arttırmıyor. Sesleri duyulmuyor. Ben izliyorum. Hiç ses geldi mi size? Şu anda konuştum ama hiç ses gelmedi değil mi? Çünkü e, bağırmadım. Bağırıyorum şu anda. Bağır. Bağırmak. Neyse. Ben sıkıldım bu oyundan. <laughs> Yarım saattir demir arıyorum. Bulamadım derim, demirimi. Demir. Demir gel yanıma. Abi şundan istiyorum. Bunu bulmak çok mu zor? Bir tane kazmaya ihtiyacım var. Ben iki tane yaptım. Bulma şansım daha fazla artık. Bak çünkü bak burada kazma gösteriyor. Ben bir tane yaptım. Bulabilirim. İki tane yaptım. Bulma şansım artar. Zeka. İşte zeka böyle bir şey. Siz zekiyseniz bu videoyu izleyin. Beğenin, abone olun. Abone. Ben hiç aboneyi söyleyememişimdir. Aynen. Abone. Abone. Yani koyun öldürelim ama tavuk öldürmeyelim. Tavuğun gitmesini bekleyeceğim. Aa, örümcek öldür. Örümcekler yok. Örümceği de öldürmeyin. Siz gerçek dünyada öl- <gasps> Evet. Kova. Yes bebeğim, evet. Hadi hadi. Buraya kalkacağız full artık. Evet. Aradığımı buldum. On gel.
İşte gerçek dünya budur. Neyse ben bunun modlarını yapacağım. Tavuklar öldü. Ölün, ölmeyin tavuklar, ölmenizi istemiyordum. Ben yapmadım. Arkadaşım yaptı. Aha, demir istiyorum. Ben şundan bayağı bir yapacağım. Ee, şimdi bunu yapmak için bu. Bunu da bir mob. Bir tane de ee, işte sonra evet bir tane ee, mayna kazma koyarsanız işiniz böyle mutlu mesut sürer. Ee, video yavaş yavaş bitişe geliyor. Hatta son bir dakika. Dim, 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 dim. E, yaşımdan dolayı bana küfür etmeyin lütfen. Yaşım küçük. Allah bir şey oldu. Orayı siz unuttunuz. Video kapanıyor sanırsam. Ah. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Ee, izlediğiniz, izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.